X eşittir V çarpı T denkleminden faydalanacağız. Buradaki X yol demektir. 450 kilometredir. V'miz de 90'dır. Buna göre T kaçtır? Sıfırlar gitti. Her iki tarafı 9'a bölüyorum. T eşittir 5 saattir. Cevabımız da buradan A'dır. X eşittir V çarpı T'yi tekrar yazıyorum. 80 kilometre hızımız, V yerine 80 yazıyorum. T'miz de 4'tür. Çarptığımız zaman alınan yol 320 kilometredir. B seçeneğidir. Bir aracın 180 kilometrelik yolu 2 saatte gidebilmesi için hızı ne olması gerekir? X eşittir V çarpı T'den her iki tarafı 2'ye bölersek 2'ler gider. Hızımız saatte 90 kilometredir. C şıkkıdır. X kilometrelik bir yolumuz var. V hızıyla gidersek 3 saatte, aynı yolu 2 saatte de V artı 10 hızıyla gidebiliriz. Burada dağılma yapıyorum. 3V eşittir 2V artı 20. V'leri taraf tarafa atıyoruz. 3V eksi 2V eşittir 20. Dolayısıyla V'miz 20'dir. Bize V'yi değil de X'i sormuş. Burada V gördüğümüz yere 20 yazarsak aradığımız yol 20 çarpı 3'ten 60 kilometredir. E seçeneğidir. Hızları farkı 2 kilometre bölü saat olan iki tane bisikletli var. Yani birinin hızı V ise diğerinin hızı da V artı 2'dir. Bunlar zıt yönde hareket ediyorlar. Birisi sola doğru, diğeri sağa doğru gidiyormuş gibi olsun. Harekete başladıktan yarım saat sonra bisikletler arasındaki uzaklık 10 kilometredir. Zıt yönde olduğunda bunların hızlarını toplarız. V artı 2 ile V'yi topluyoruz. Yarım saatte gidilen yol 10 kilometreymiş. Burada 2 ile çarpalım. Burayı da düzenleyelim. 2V artı 2 eşittir. İçler dışlardan 20'dir. 2'yi diğer tarafa atarsak 2V 18'dir. V'miz 9'dur. Yani yavaş olan 9 km bölü saat, hızlı olan ise V yerine 9 yazarsak 11 km bölü saat hıza sahiptir. B şıkkıdır. Bir araç 600 kilometrelik yolun yarısını, yani 600'ün yarısı 300 kilometredir. Bunu saatte 60 kilometre hızla alıyor. 300 eşittir V çarpı T'den 60 çarpı T. Sadeleştirirsek birinci durumdaki toplam süremiz 5 saattir. Kalan yarısı, yani kalan 300 kilometreyi de saatte 75 kilometre ile alıyor. Sadeleştirirsek 75'e bölüyorum her iki tarafı. T buradan 4 saattir. Birinci süremiz 5, diğeri de 4'tür. Toplam süremiz buradan 9 saattir. D şıkkıdır.
A ve B kentleri arasındaki yolu 4 saatte gidebilen bir araç saatteki hızını 10 azaltırsa aynı yolu 5 saatte gidebiliyor. Yani x eşittir vt diyelim. Buradaki yolumuz sabit. Hızımız v iken bunu biz 4 saatte alabiliyoruz. V'yi 10 azalttığımızda 5 saatte alabiliyoruz. Dağılma yapalım. 4v eşittir 5v eksi 50'dir. V'leri sağ tarafa atıyorum. Eksi 50 bu tarafa geliyor. V'miz 50. Bize buradaki aradaki mesafeyi yani x'i soruyor. X eşittir v çarpı 4'ten 50 çarpı 4 yani aradaki mesafe 200 kilometredir. C seçeneğidir. Bir araç 120 kilometrelik yolun yarısını V hızıyla, geriye kalan 60 kilometreyi de V bölü 2 hızıyla gidiyor. Şimdi ne kadar hızlı gidersek süremiz o kadar küçük olmalıdır. Yani burada V hızıyla giderken T saatte gidiyorsak arkadaşlar, daha yavaş gittiğimizde V bölü 2 hızıyla gittiğimizde bunu daha geç gitmemiz gerekir. 2T saatte gitmemiz gerekir. Buradaki T ile 2T'yi toplarsanız 3T toplamda 2 saat oluyormuş. 3T eşittir 2. Buradan T'miz 2 bölü 3'tür. Biz burada V'yi arıyoruz. Herhangi bir eşitlikte yerine yazalım. V çarpı T yani 2 bölü 3 eşittir 60. Sadeleştirebiliriz. 30. İçler dışlarda yaparsak V bölü 3 eşittir 30. 3 çarpı 30'dan 90'dır. Cevabımız A şıkkıdır. A kentinden B kentine saatte 40 km hızla gidip saatte 60 km hızla geri dönüyoruz. Burada ekoktan faydalanacağım. Demek ki yolumuz hem 40'ın hem de 60'ın ortak bir katıdır. En küçük ortak katımız 120'dir. 120 gidiyoruz, 120 geliyoruz. Yani toplamda aldığımız yol 240 kilometre. Biz buradaki ortalama hızı bulmak istiyorsak toplam yolu toplam süreye böleceğiz. Ancak ortada bir süre yok. Bakın burada x eşittir vt diyelim. 120 kilometreyi saatte 40 kilometre gidersek kaç saatte alırız? Sadeleştirelim. 3 saat. Peki dönüyoruz. Yine 120 kilometreyi saatte 60 kilometre ile gidiyoruz. Sadeleştirirsek dönüş yolculuğumuz 2 saat sürer. Yani toplam yol bölü toplam zaman 240 bölü 5'ten 48'dir. Cevabımız buradan B şıkkı. A kentinden B kentine diyelim ki V hızıyla 3 saatte gidiyoruz. Yolumuz 3 çarpı V. Aynı yolu hızımızı 10 artırarak 10 kilometre artırarak 2 saatte dönüyoruz. Bu da yine x'tir. Bu ikisi birbirine eşittir. 3V eşittir 2 çarpı V artı 10'dan V'leri çekersek buradaki V değerimiz 20 kilometre. Aradaki mesafe olan x de V çarpı 3 demiştik. 20 çarpı 3'ten 60 kilometrelik bir yoldur. Cevabımız E'dir.
İki tane aracımız var. Biri yavaş gidiyor, diğeri onun iki katı hızla 60'a 120 kilometrelik hızlarla gidiyor. Birisi hızlı olan C'ye gidip tekrar B'ye döndüğünde yavaş olan A'dan B'ye gidiyor. B noktasında karşılaşıyorlar. Yani A'dan B'ye 60 giden arkadaşımız 1 saat gittiğini düşünelim. 60 kilometre gitti. Diğeri gitti ve geri döndü. Burada toplam 120 kilometre yol kat etti. Diyelim ki buraya x diyelim. 60 artı x bir de geri dönüşteki x toplam eşittir 120 kilometre yapıyormuş. Buradan 2x eşittir 60'tan x yani BC uzunluğumuz 30'dur. Bize AB uzunluğu bölü AB'ye 60 demiştim. BC'yi de 30 bulduk. Sıfırlar giderse AB bölü BC oranımız 2'dir. D seçeneğidir. Aynı anda aynı noktadan ve zıt yönde hareket eden iki tane hareketli var burada. Birisi dakikada 18, diğeri dakikada 14 metre yol gidebiliyor. İkisini topluyorum. 18 metre ve 14 metrelik hızları toplarsak 32 metre bölü dakika olacaktır. Pistin çevresi 480'dir. 480'i 32'ye böldüğümüz zaman ilk karşılaşmamız 15 dakika sonradır. Soruda bize birinci karşılaşma değil de ikinci karşılaşmayı sormuş. Tekrar bir 15 daha gidecektir. 15 çarpı 2'den 30 dakika sonra ikinci karşılaşma gerçekleşecektir. E seçeneğidir.